Van'da minik öğrenciler on Nisan Polis Haftası'nı unutmadı. Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü on Nisan Polis Haftası nedeniyle minik misafirlerini ağırladı. Bir kolej öğrencilerinin daveti üzerine Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü görevlileri ise okulu ziyaret etti.
Hepiniz hoş geldiniz öncelikle.
Van'da minik öğrenciler on Nisan Polis Haftası nedeniyle Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'nü ziyaret ettiler.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Şimdi
Van Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü on Nisan Polis Haftası nedeniyle minik misafirlerini ağırladı.
Şimdi o öğrendiğimiz kuralları tekrar edeceğiz.
İpekyolu ilçesinde faaliyet gösteren kreş öğrencileri ve yöneticileri on Nisan Polis Haftası nedeniyle Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'nü ziyaret ederek polis ablalarının ve polis amcalarının polis haftasını kutladılar.
Polis haftası değil mi?
Ziyaret esnasında öğrencilere temel trafik eğitimi verilerek polislerin gün boyu yaptığı iş ve işlemlerle ilgili öğrencilere bilgiler verildi.
Biz bu kameralarla ne yapıyoruz? Size ben onunla ilgili kısa
Ziyaretin sonunda bir öğrenci polis aracının megafonundan "Polis haftanız kutlu olsun" anonsu yaptı.
Polis haftanız kutlu olsun.
Edremit ilçesinde de bir kolej öğrencilerinin daveti üzerine Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü görevlileri harekete geçti. Okulu ziyaret eden ekiplerin anaokulu öğrencileri tarafından polis haftası kutlandı.
Camları gittim camlar.